Dünyada hiçbir örnek yok ki yanında doğal ve geniş bir su yolu varken İstanbul Boğazı yanına kanal yapılan bir örnek yok. Bu kanallar daha çok e, su, deniz yollarını kısaltmak için, gemicilerin daha kısa sürede bir yerden bir yere varmalarını sağlamak için hem gün tasarrufu, zaman tasarrufu sağlamak için hem de kilometre tasarrufu sağlamak için yapılan şeyler. Nitekim bakın Panama Kanalı e, burada yıllık ortalama on dört bin gemi geçiyor.
Evet.
yirmi yirmi beş günlük bir gün tasarrufu sağlıyor. on üç bin kilometrelikte bir e, zam, şey, e, mesafe tasarrufu sağlıyor. Gemiler on üç bin kilometre daha az yol gitmek zorunda kal-, gitme avantajını yakalıyorlar.
Evet.
Süveyş'te bu rakam on on beş gün, on on beş gün civarında bir av-, gün avantajı sağlıyor, zaman ama avantajı sağlıyor.
Süveyş.
sekiz bin iki yüz kilometre civarında da gene mesafe avantajı sağlıyor. Yapılacak olan kanalın, bizim Kanal İstanbul olarak konuştuğumuz kanalın ne zaman tasarrufu var ne de mesafe tasarrufu var.